Geleceğin teknoloji yıldızları Yüksekova'da yetişiyor. Hakkari Yüksekova Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde hayata geçirilen Geleceğin Teknoloji Yıldızları Yetişiyor projesi kapsamında öğrenciler robotik kodlama, tasarım ve Arduino alanında eğitim alıyor. Evet, artık bu yeni gele, yani geleceğin meslekleri değil mi?
<laughs> Yeni meslekler tabii.
Yeni meslekler bunlar.
Yeni meslekler halk <laughs> tabii halk eğitim merkezleri de bu bağlamda artık bu anlamda şey yapıyorlar.
E, çocuklar da çok ilgili bu konuda.
Kurs veriyorlar ya da bu şekilde gençlerimizi yetiştiriyorlar.
Yani mesela robotik kodlamayla şey bahçe tasarlıyorlar.
Tabii. Yani çok güzel bir şey, müthiş bir şekilde.
Çok güzel. Bakar mısınız? Müthiş.
Her şey dijitalde, her şey dijital üzerinde yapılıyor.
Evet.
Yeni yeni meslekler, yeni yeni tasarımlar, yeni yeni şeyler. Belki daha önce burada halı, başörtüsü ya da baskı şeyler var ya, kumaşlar tasarlanıyordu halk eğitim merkezlerinde.
Hı hı. Evet. Şimdi teknoloji.
En fazla ses tabii denemeleri, şey, tabii türkü şarkı da vardır, halay da vardır ama şimdi teknoloji var. Oraya doğru gidiyoruz. Evet, tabii.
Gerçekten evet. Gençler de bu alanda ilerliyorlar inşallah.
<laughs> Ya tabii.